Diyelim ki bu sezon Eczacıbaşı şampiyon oldu. Yani Yaprak'la şampiyon oldu. Ha, bir Yaprak hani iyi oynuyor. Şampiyon oldu Yaprak'la. Önümüzdeki sezon Yaprak'ı mı kesip Uzelac'ı mı oynatacak?
Ben onu düşündüm.
Mecbur.
Evet. Yani biz Yaprak'a şey diyeceğiz önümüzdeki sezon. Sen işte Uzelac arkaya, arkaya geçince sen git Uzelac'ın arkasını topla.
Çok başarılıydın.
Hani gir oyuna, Uzelac'ın arkasını topla. Öne gelince Uzelac öne gelsin. O işte yer değiştirin. Uzelac'ı biz orada yıldızlaştıralım. Çünkü biz bunu yapıyoruz, hep yaptık. Yani bizim çocuklara öyle bir muamele yaptığımız, yani Eczacıbaşı onu mu diyecek? Yani şu anda Meliha'yla Yaprak arasında yaptığı seçimi işte o zaman Uzelac'la Yaprak arasında mı yapacak? Yani biz tam böyle milli takım işte Yaprak gibi bir smaçör kazanıyor dediğimiz anda Eczacıbaşı yo kazanmıyor, <laughs> izin vermiyorum mu diyecek yani.
Ya onu düşündüm.
Ben onu düşünüyorum.
Evet, onu düşündüm ben de. Umarım yani oynayabileceği bir takım seçer diye umut ediyorum Yaprak için de.
Sözleşme yeniledi.
Ama üç üç yıllık sözleşmesi var yani. iki sezon daha kalacak mecburen.
O zaman o
iki
Daha
zaman evet.
sezon ya iki sezon Yaprak şimdi Uzelac'ı mı yetiştirecek Sırp milli takımına?
yeni yeniledi.
Yani biz niye böyleyiz ki? Ben onu anlamıyorum. Hani tamam Boden işte olmadı ama biz alıyoruz direkt böyle hani Yaprak'ın önüne işte file üstünde şov yapacak ama arkada Yapraksız hiçbir şey yapamayacak bir oyuncu koyuyoruz ki Yaprak yani çok iyi de smaçör. Yani vuruyor, sayı da çok iyi alıyor. Niye bunu yapıyoruz ki bizim çocuklara? Geçen işte tartışıyorduk. Size de söyledim mi bilmiyorum. İşte Yaprak o boyla, boyla milli takım smaçörü olamaz. Gabi'yi yaptık biz. Aldık geldik eğittik yetiştirdik. Üstüne milyonlarca para verdik ona. Ondan sonra gönderdik ülkesine. Ama bizim olunca boyu kısa. Ya Gabi'den daha uzun bu kız ya. <laughs> Abi, ben onu anlamıyorum ya. Biz niye böyleyiz onu anlamıyorum ben.
Devam edeceğiz.
Kenan'ın Kenan Menekşe'nin bir Güldenizgiller şeysi vardı. İşte bu Güldenizgiller Yaprak'ta devam ediyor.
Fat, Fa- Fatma, Yaprak bunlar evet.
<laughs>
O Güldenizgillere giriyor.
Aynen yani. Ben o, o bakımdan hani evet çok iyi transfer, geleceği parlak bir oyuncu ama bizimkini kaybediyoruz.
Yap.
Yani bizim geleceği parlak olan oyuncumuzu ve komple smaçörümüzü kaybediyoruz. Yani niye bunu yapıyoruz ki biz? Daha az para aldığı için mi?
Ya bilmiyorum ama hani e, sözleşmesi var ama kiralanma gibi bir şey olur mu?
Bırakmaz Eczacı.
Vermez Eczacı onu. Ya Yaprak gibi Yaprak gibi bir oyuncuyu kim kiralamak ister?
Bırakmazlar, evet.
Yani hangi takım elinden çıkarmak ister? Rakibine vermek ister?
İşte bırakmaz demek istediğim o abla, hani vermez kimseye.
Tabii yani.